Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceliyor olacağız. Aynı zamanda e, küresel piyasalardaki durumlarla ilgili de bir güncelleme yapacağım. Hafta sonuna giderken yavaş yavaş çarşamba ve perşembe ve cuma son üç gün e, piyasayı biraz daha yakından incelememiz gerekiyor. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. E, bu arada geçtiğimiz videoların altına gelen yorumlardan bir kişiye hediye göndereceğimi söylemiştim elli dolar değerinde. Önceki videolara yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu da bırakabilirsiniz. Şimdi dilerseniz ilk olarak Bitcoin'in güncel durumuna bakalım. yirmi altı bin sekiz yüz bantlarından e, bir red yeme durumu söz konusu arkadaşlar. Farkındaysanız e, piyasa birazcık hareketlenmeye çalışıyor. Burada hacim e, verisine baktığımız zaman on bir milyar dolarlara kadar gerilemiş bir hacim söz konusu Bitcoin'de. Buradaki yapıda şu anda tekrardan bir hacim canlandırma çalışmaları oluyor gibi gözüküyor ama etki ediyor mu? Etmiyor. E, piyasada hacim olmazsa, yeteri kadar alıcı satıcı olmazsa çıkan e, hareketler, çıkışlar olduğu gibi e, birkaç saat sonra geri döner arkadaşlar. yirmi altı bin sekiz yüzü bir denedi. Tekrardan o bölgenin üstüne çıkmaya olmadı, yapamadı arkadaşlar ve şu anda da yönünü hafifçe aşağı yöneltmiş durumda. Aynı zamanda Nasdaq tarafı da sert bir şekilde aşağı yönü gidiyor ve on dört bin altı yüz desteğini kaybetmiş gibi duruyor arkadaşlar. E, henüz bunun tepkisi daha gelmedi. Nasdaq'ta e, ufak bir tepki on dört bin yedi yüze doğru geldi. Fakat henüz bu düşüşün, son düşüşün bu R S I'de görüyorsunuz oldukça dip seviyeler. Şu anda R S I yirmi yedilerde. E, bu sert düşüş sebebiyle henüz net bir tepki verebilmiş değil. Burada tepki gelmediği için e, buradaki düşüş on dört bin altı yüz ellinin kırılıp kırılmadığından net emin olamıyoruz. E, muhtemelen kırıldı arkadaşlar ama yine de e, bir tepki beklemekte fayda var. Bu aşağı yönlü ne kadar açılıyorsa açılsın. Daha sonrasında tekrar bir on dört altı yüzleri tepki ile birlikte bir test etsin. E, buranın kırıldığından emin olalım. Ancak o şekilde buradaki tablo aşağı yönlü gitmeye devam edecektir. Onun dışında net bir kırılım yok. E, fakat oldukça burada korkutucu bir görüntü söz konusu arkadaşlar. Bu korkutucu görüntü de fiyatın e, aşağı yönlü çekilmesi sert bir şekilde, hani böyle düşüş free fall moduna geçmiş bir şekilde aşağı yönlü çekiliyor. Her mum bir önceki mumdan daha aşağıda gele-, gelecek şekilde. E, bu, bu arada arkadaşlar ciddi bir sıkıntı var, e, önümüzdeki süreç için. E, burada petrol fiyatlarında sert bir artış, e, gerçekleşti son birkaç gündür. E, ve burada önceki tepe bölgesini kırdı arkadaşlar, geride bıraktı. Şimdi petrol fiyatı niye önemli hocam şimdi diyeceksiniz. E, Bitcoin'in ne ilgisi var bununla? Aslında petrol şununla ilgili arkadaşlar, biliyorsunuz biz her ay enflasyon verisine bakıyoruz. Amerika'dan gelen C P I dediğimiz A B D'nin tüfesine bakıyoruz. Tüketici fiyat endeksine, enflasyon oranlarına.
Ki e, enerji fiyatları da biliyorsunuz enflasyonda oldukça büyük bir kalem. Bu sebeple burada petrol fiyatlarında sert artışlar e, enflasyona da bir etki yaratacaktır arkadaşlar ve enflasyonda da muhtemelen bir artış e, durumu söz konusu olacaktır. Bu sebeple buradaki sert hareket, hani normalde hafif çıkışlarında petrolün Nasdaq çok etkilenmez bundan ama sert bir şekilde çıkınca Nasdaq da kendisini aşağı yönlü bırakmış durumda. Peki tüm bu tablo bize ne anlatıyor? Birincisi, ilk olarak Bitcoin tarafında kısa vade işlem yapacak bir atmosfer maalesef yok. Kısa vadeli işlemleri şu anda aslında Nasdaq tarafı da bir belirsizlik içerisinde. E, genel itibariyle en azından benim incelediğim piyasalar içerisinde kısa vade bir fırsat şimdilik yok arkadaşlar. İlla fırsat yaratmaya uğraşmaya gerek yok. Birazcık daha sabırlı bir şekilde bekleyerek e, uygun atmosferin oluşmasını beklemek gerekiyor. Uygun atmosfer oluştuktan sonra tekrardan kısa vade trade'lenir buradaki tablolar. E, bunun dışında Bitcoin'in yirmi altı sekiz yüz yirmi beş üç yüz iki tane bölge içine sıkışmış durumda. Bunlardan bir tanesinden çıkması gerekiyor arkadaşlar. E, bu çıkış hala daha gelmedi. Ben bu sürecin bu kadar uzun süreceğini aslında bakarsanız düşünmüyordum. Bakın on yedi Ağustos'tan bu yana e, bir buçuk ay kadar bir süre geçmiş. E, hala buradaki hacimsiz bandın içerisinde çok küçük fiyat hareketleriyle geziniyor Bitcoin. Şöyle yukarı aşağı bir gidip geliyor dediğim size üç yüz dört yüz dolar bantları arkadaşlar. Yani üç yüz dört yüz dolar yukarı aşağı gidiyor sadece. E, piyasa bu şekilde burada sabit duruyor olması bir sonraki majör hareketin her geçen gün artması anlamına geliyor arkadaşlar. E, belki uygun bir kıyas olmayacak ama anlayabilmek açısından hani e, biliyorsunuz İstanbul depremi diye bir şey söz konusu e, ve aslında deprem olmayan her geçen gün daha da e, risk artıyor ve daha da yaklaşıyoruz. Aynı şekilde burada da düşünebilirsiniz onu. Bu banttan çıkmadığımız için gün geçtikçe bu bandın kırılması daha da sertleşecek ve daha sert bir şekilde aşağı yönlü kırılacak ve her geçen gün risk gittikçe artıyor. Aslında bakarsanız Bitcoin şu anda bu tablodan çıkıp çıkmayacağı oldukça büyük bir önem, e, öneme sahip. Özellikle yirmi beş bin üç yüz konumunu aşağı kırıp kırmayacağı şuradaki bütün yapı, bu sadece hani küçükten bakarsanız evet on yedi Ağustos'tan bu yana gibi gözüküyor ama aslında büyük tablo on yedi Mart'tan beri bu bandın içerisinde Bitcoin otuz bir bin yukarısı yirmi beş bin iki yüz aşağısı. Full bu bandın içerisinde gidip geliyor. Bu bandın aşağı yönlü terk edilmesi uzun bir süre Bitcoin'in toparlanamamasına sebep olabilir. Bu yüzden önümüzdeki günler gittikçe daha daha dikkatli olacağız. Daha dikkatli inceleyeceğiz. Hatta orta vade için eğer ya da hadi uzun vade için bile belki de orta vade için özellikle yirmi beş iki yüzün altına kırılımlarda e, işlemler kapatılabilir ya da stop konumu düşünülüyorsa yirmi beş bin iki yüzün altına stoplar koyulabilir arkadaşlar.
E, burada swing şeklinde trade ediyorsanız siz burayı e, işte yirmi beş iki yüzden alıp otuz bir binde satmayı planlıyorsanız e, en azından yirmi beş bin biraz aşağısına yirmi dört yedi yüz, yirmi dört altı yüz elli bölgelerine stop koymak e, şu anda zorundayız gibi duruyor bu tabloda. Çünkü aşağıda fiyat hareketlenmesi çok daha farklı olacak. E, hani burayı bir an önce terk etmezsek kısacası e, ya da burayı aşağı yönlü kırarsak bu bölgeyi, şu içinde bulunduğumuz şu bölgeyi, E, maalesef sonuçlar kötü olacak. Dikkatli olmamız gerekiyor. Çok karamsarlığa kapılmaya gerek yok. E, Bitcoin her zaman yaptığı hareketler. E, uzun süredir bir hareketlilik yok. Karamsarlığa bağlanacak bir durum yok arkadaşlar. Sadece daha dikkatli olmamız gereken bir sürecin içerisindeyiz demek e, yeterli. Kısa vadede yeterince fırsat ve hacim yok demek yeterli. Onun dışında piyasanın genel gidişatına birlikte ilerleyen günlerde bakacağız. Sorularınız, fikirleriniz varsa yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Altcoin'lerle ilgili sorularınızı da yine yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz arkadaşlar. E, durumlar şimdilik bu şekildeydi. Bu arada aşağıda linkte Quantfury'e kayıt olan pek çok arkadaş var içinizde. E, burada bir sürü şey var arkadaşlar. Arama kutucuğuna hisse senedi yazarak, Türkçe hisse yazarak e, bin yedi yüz yetmiş altı tane hisse var burada. Emtia yazarak emtialara ulaşabilirsiniz. İşte petroldür, e, burada gazdır, petroldür, altındır, gümüştür, bakırdır, bunlar mevcut. E, bir sürü şey aslında alıp satabiliyorsunuz burada. E, bunu da lütfen akıllardan çıkarmayın, unutmayın. Durumlar bu şekildeydi. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.